Lakshmi, sakin ol ve artık olanları unut, olur mu?
Bence de. Sakin ol ve rahatla. Derin nefes al yenge. Sakin olursan rahat hissedersin. Zaten mabede gidince hepsi geçecektir yenge.
Yani ağlayabilir mi artık?
Artık ağlayabilir. Hayır hayır şimdi, şimdi ağlayamaz Rishi abi. E, benim söylemeye çalıştığım şey, eğer sakin olursa mabette kendini daha huzurlu hisseder. Hep barış içinde olacaktır, tamam mı?
Ne diye şimdi barıştan bahsediyorsun ha?
Barış nedir bilmiyor musun? Bu barış işareti. Barış kalbin mücadele etmeyi bırakınca ulaştığın huzurdur. Yani son noktadır yenge. Şöyle yap. Gözlerini kapat ve derin nefes al, tamam mı? Şöyle yap yenge. Derin nefes al ve rahatla.
Ne yapıyorsun sen böyle? Gözlerini kapattırarak her şeyi yeniden hatırlamasını sağlıyorsun.
Oo, kahretsin. E, doğru ya öyle. E, çok haklısın. Benim hatam. Yenge sakın gözlerini kapatma. Barış'la ilgili söylediklerimi de unut.
Tamam, ben gayet iyi anladım Ayuş.
Anladın mı?
Lakshmi şey, annem adına senden özür dilemek istiyorum.
Hayır. Sen neden özür diliyorsun Rishi? Özür dilemene hiç gerek yok, tamam mı? Annenin de dilemesine gerek yok. Onun hatası değil. Onun hatası değil Rishi. Ellerimden neden yemek kokusu geldiğini anlamadım. Kim olsa aynı şeyi düşünürdü, değil mi?
Sorun da bu yenge. Yemek kokusu nereden geldi?
Hı hı. Lakshmi bana yemek hazırlarken de bulaşmış olabilir değil mi?
Olabilir ama bu kadar güçlü bir koku gelmesi çok zor. Bilmem ki nasıl oldu. Rishi abi, bu acayip şişenin senin odanda ne işi var acaba?
Bu onun asetonu ojesini çıkarıyor.
Hayır.
Hey. Hmm.
Ne o, kolonya mı?
Oo. Rishi abi, bu yemek kokuyor.
Ne?
Evet. Şimdi anladım. Gizem artık çözüldü.
Gerçekten de yemek kokuyor ama bu şişe nereden çıktı?
Kahretsin. Bu şişenin nereden geldiğini bulmamız lazım.
Ve Lakshmi'ye kimin oyun oynadığını.
Evet.
Hadi yürü gidiyoruz hadi.
Hadi.
Önce gidip annemle konuşalım ve ona her şeyi anlatalım.
Hadi.
Hadi gel.
Tamam hadi.
Gidelim.
Görüşürüz.
Anne.
Şimdi olmaz Rishi. Tören başladı bile.
Ama anne.
Rishi, Lakshmi ile ilgili bir şey duymak istemiyorum. Konu her neyse törenden sonra konuşuruz.
Ama anne, törenden önce konuşmamız çok önemli. Çok özür dilerim ama konu çok acil.
Törenden daha mı önemli yani?
Evet öyle anne. Çünkü konu benimle ilgili. Zaten burada benim için dua etmeyecek misin?
Evet edeceğim. Ama hiçbir faydası olmaz.
Malişka gelsene.
Ne?
Ama neden?
Çünkü ben öyle istiyorum. Buraya gel.
Peki, e, ne var?
Sen, sen yemek yedin mi?
Hayır, ben hiçbir şey yemedim. Eve gidince yiyeceğim. E, ne oldu ki?
Yani hiçbir şey yemedin, öyle değil mi?
Hayır Rishi, ben bir şey yemedim. A, ne oldu ki? Senin için duaya mı katılmamı isteyecektin?
Malişka, elini göster.
Elimi mi?
Rishi neyin peşinde? Orucunu bozduğu için Lakshmi'ye kızgın ve şimdi de Malişka'ya mı yaklaşıyor? Ama bu şekilde yapması çok ilginç.
Aman tanrım. Rishi bu şişeyi nereden buldu? Aptal Sonya yüzünden evden atılacağım işte.
Malişka,
Evet. A, evet.
elini göster. Elinde yemek kokusu yok. Demek ki sen hiç yemek yemedin.
Hmm.
Ama şimdi sana bir şey göstereceğim.
Sen ne yapıyorsun?
Elini ver.
A- ama neden Rishi?
Elini ver Malişka.
Rishi, elime ne sürüyorsun? Rishi, ne yapıyorsun?
Hadi kokla şimdi.
Rishi, ne var? Neler oluyor? Tören senin yüzünden durdu. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Kim masum onu gösteriyorum.
Kimmiş masum olan?
Yakında anlarsınız. Malişka, kokla hadi.
E- evet.
Şimdi elin sanki yemek yemişsin gibi kokuyor değil mi? Halbuki sen bir şey yemediğini söylüyorsun. Kokuyu aldın mı?
Evet, yemek kokusu alıyorum.
Peki yemek yemediğinden emin misin? Söyle.
Yok, yemedim.
Gördün mü? Malişka hiçbir şey yemediğini söylüyor ama yine de elleri yemek kokuyor anne, evet. Peki neden? Bu şişedeki sıvı yüzünden.
Bu...
Bir dakika. Anne, elini ver.
Rishi dur. Rishi.
Kokla elini şimdi.
Yemek kokusunu aldın mı anne? Bu da demektir ki sen de yemek yedin.
Rishi?
Senin de orucun bozuldu o zaman.
Rishi.
Çok özür dilerim anne ama Lakshmi'yi hepiniz yanlış anladınız. Lakshmi'nin elleri bu şişenin içindeki sıvı yüzünden yemek kokuyordu. Eline nasıl bulaştı bilmem. Kendi mi sürdü yoksa onun ellerine başka biri mi sürdü bilmem. Cevabı ben de bilmiyorum ama Lakshmi'nin orucunu bozmadığından adım gibi eminim.
Baştan beri Lakshmi'nin orucunu bozmadığını söylüyorum.
Gördün mü Nilam? Lakshmi'yi evden atarak az daha çok büyük bir hata yapacaktık. Sonra da pişman olacaktın.
Herhalde şu an çok pişmandır. Önemli değil Bayan Nilam. Sen Lakshmi'yi evden atmadın zaten ama ondan gitmesini istedin. Ha? Herkesin gözü önünde Lakshmi'yi aşağıladın. Hem de bu kadar önemli bir günde yaptın. O zavallı kız aç ve susuz haliyle bunlara katlandı. Bu hiç doğru değil. Hatta korkunç.
Hayır Ranu. Biz şimdi bu hatamızı telafi edeceğiz. Ayuş, Lakshmi'yi buraya getir. Çünkü törene katılacak.
Hemen getiriyorum.
Hayır Ayuş. Lakshmi'yi getirme.
Neden anneanne? Neden getirmiyorum ki?
Çünkü onu Nilam çağıracak.
Ben mi?
Evet Nilam. Onu istemeyen sen değil misin? Eğer sen çağırmayacaksan buraya gelmesine izin vermem.
A- anne?
Seni küçük düşürmeyi hiç istemem Nilam. Hatta Lakshmi de bunu istemez. Ona gitmesini söyledim ve o da hiç ses çıkarmadan gitti. Rishi onun tarafını tutmasına rağmen gitti.
Bunu neden yapıyorsun o zaman?
Sen bu töreni oğlun için düzenledin değil mi? Onu kovmuş olmana rağmen duayı Lakshmi yapacak kızım. Ve onun zaferinin senin mağlubiyetin olmasını istemiyorum.
Neden mağlubiyeti olsun ki anne? Bu tören zaten onun oğlu için düzenlenmedi mi? Dolayısıyla onun zaferi.
Biliyor musun anneanne? Lakshmi sizin tören bittikten sonra mabede girip dua etmek istediğini söylemişti.
Görüyor musun Nilam? İnsanlar senin hakkında kötü bir şey söylemesinler diye konukların önünden geçmek istememiş. Yani seni o denli düşünüyor. Hiçbir suçu olmamasına rağmen boynunu eğdi ve hiç ses çıkarmadan senin istediğini yaptı. Senin isteğine saygı gösterdi. Ve şimdi sıra sende Nilam.
Ayuş arıyor. Efendim Ayuş.
Benim.
Anne.
Senin hiçbir şey yemediğini ve orucunu bozmadığını öğrendim. Törene katılabilirsin. Gelebilirsin.
Ben ben he- hemen hemen geliyorum anne. Teşekkür ederim. He- hemen geliyorum anne.
Sen bu yüzden iyi bir insansın. Gerçekten de çok iyisin. Hata yapanları cezalandırdığın gibi kendi yaptığın hatayı da düzeltebileceğini kanıtladın canım.
İşte bu yüzden onunla gurur duyuyorum anne. Çok teşekkür ederim. Ve ayrıca özür dilerim.
Ben...
Lakshmi'yi çağırdığın için sağ ol anne. Gerçekten minnettarım.
Lakshmi.
Hadi dua edelim anne.
Ayuş, evin her yerinde kamera var.
Var.
Görüntülere bak. O şişeyi eve kimin getirdiğini ve kimin kullandığını hemen bul.
Artık huzur içinde dua edebiliriz, değil mi?
Doğru. Eğer bugün evli bir kadına saygısızlık edilseydi bu çok büyük bir günah olurdu.
Bizim de bu işi kim yaptıysa onu bulmamız gerekiyor yenge. Gidiyorum.
Evet, herkes oturabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.